Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün öbür, e, öbür kanalımı da izleyebilirsiniz de. Ama öbür kanalımı artık çekemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar e, ne aldığını söyle, söyleyeceğim. Şu anda e, bunu oynayacağız arkadaşlar. Yani şey neydi unuttum be. Uzay roket şey oyunu. Tacını. Arkadaşlar niye hızlı konuşuyorum ben? Çok meraklıyım. Ha, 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 çok meraklıymışım gerçekten. Allah Allah. Şöyle bizim şu paraları da alalım ki herkes alıyor bazen. Gel abicim. Gel lan buraya. Oha burası olmuyor. Hani buranın ne suçu var? Dur bekle arkadaşlar. Ben niye maske takıyorum evin içinde? Dışarıda takmalıyım. Korona da bayağı yükseldi. Ama okullar açıldı. Sevinin, yarın okula gideceğim. Yuhu. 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 Ama bununla özel bir gün okul videosu da çekeceğim arkadaşlar. Bunun tekerleği yok lan. Uçan araba mı? Dur. Bekle. Oha, Robux'lu şeyler çıktı. Robux'lu şeyler alacağız arkadaşlar. Bindim. Binemedim. Mini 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 mini. Bu oyunda bir şey oldu. Çöktü lan oyun. Ya da benim yüzümden. Çünkü benim adamım çok ağır. Benim adamımda ne alakası var abi? Bak, burasını full yapmalıyız. Bak burası bir, burası iki, burası üç, burası dört, burası beş, burası altı, burası yedi. Böyle arkadaşlar. Toplam beş tane varmış. Dur. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var. Zaten beş tane olması bayağı iyi. Çünkü karıştıracağız. <laughs> Ama ara, arabamızın şimdi tekerlekleri geldi arkadaşlar. Buna Baran'la da çekecektik. Ama Baran'ın hem sesi açılmıyor, benim sesim açılmıyor. O böyle birisiyle konuşurken işte ses, sesim açılmıyor. O da girmek istedi ama konuşamadı. Mikrofonu açamadı. O da sıkıntılı oldu. Baran da bu videoyu izliyorsa helal olsun. <laughs> Onun bir YouTube kanalı olacak. Sayılmaz çünkü olmayacak. Belki olur yani. Video çekiyor. Toplam benden daha büyük videoları var. Bin tane videosu var toplam. Vay abi üstümden geçtin ya.
Abi üstümden geçin. Ben de o kamyonu alırım. Görürsün. Dur o kamyon kaç liraymış. Onu bir tane şeye yapmıştım arkadaşlar. Bir tane almıştım. O kamyonu yani neredeydi biliyor musunuz arkadaşlar? Bura tabii ki de. Bura kamyonun yani. Bura değil. Ama ben çok iyiyim ha. Bura. Ama bayağı. Oha. Araya bak be. Dur. Şimdi alalım bunları. yedi yüz yirmi beş dört K'mız oldu. yedi yüz dört K'mız oldu. Aha bak şimdi geliyor. İşte böyle bir traktör. Ama bak binince ne olacak arkadaşlar. Bak süreceğim. Dur süremedim lan. Bak hemen çöküyor, gördünüz mü yine? Çöktürüyor bu kamyon. Onu çöktüren kamyon. Arkadaşlar bunu çıkartmak da bayağı zor. Ama benim alanım iyi ki düzmüş ha. Çünkü ben her şeyi çarpıyordum valla. Yani birisi, birisi gelince üstünden geçeceğim o adamın yerine gideceğim. Şu adam bayağı fakirmiş. Yazık. Galiba e, oyununun hesabı, e, kendi hesabı çalındı arkadaşlar. Bazen çalınabiliyorlar. Benim de çaldılar. Bir kere. Bu benim ikinci, üçüncü hesabım. Yani hesap çalıyor yanıyorlar. Robux'larına alınıyor. Ama benim Robux'um gitmiyor. Çünkü Robux'um gizli satılma yerinde arkadaşlar. Bu adamın yanına gideceğim. İnşallah bana ateş etmez. Yemin ederim. Amin inşallah ateş etmez. Abi ne haber? İyi misin abi? Ben alabilir miyim silah? Teşekkürler abi. Abi bir şey yapmayacağım abi. Ben bir şey yapmayacağım. Abi benim de silahım var lan. Benim de silahım var. Gerizekalı. Oha adam iyi ateş ediyormuş. Kaç kaç. Durun bekle.
Hadi şu çantanı falan al odana taşı anneciğim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bu kadar.